Fabrikada doksan santimetre yüksekliğinde yüz seksen santimetre genişliğinde bir dolabı arkası açık kamyonete yükleyen Kemal'in dolabı devirmeden aracın hızını elli metre bölü saniyeye ulaştırması için araca verilmesi gereken maksimum ivme ne olmalıdır diyor. Şimdi burada aslında iki konuyu bilmek gerekiyor. Bir, Newton'un hareket yasaları. İki, tork. Çünkü ilk önce şunu düşünelim. Burada neyimiz var? Cismimizin ağırlığı. Yani M G. Bir de yine cismin ağırlık merkezine etki eden eylemsizlik kuvveti var. O da nedir? M çarpı A. Tamam. Bunu yazmak için Newton'un hareket yasalarından bir şeyler bilmem gerekiyordu. Ama bundan sonrası için tork hakkında bir şeyler bilmem gerekiyordu. Bakın kaymadan bu kutunun düşebilmesi için ne olması lazım? Şuradaki alt noktası etrafında bu cismin böyle ne yapması lazım? Dönmesi lazım. İşte zaten böyle olduğu için, yani dönme hareketi olduğu için burada torktan bahsedebiliriz. Çünkü tork kuvvetin döndürme etkisi demektir. Peki düşmemesi için diyorsa demek ki şu M A'nın oluşturacağı tork M G'nin oluşturacağı torka eşit olması gerekir veya küçük olması gerekir. Hangisinin torkunun daha büyük olması gerekir? Eğer düşmemesini istiyorsak M G'nin torkunun daha büyük veya birbirine eşit olması gerekir. Dolayısıyla maksimumunu sorduğu için eşitliği düşüneceğiz biz. Peki tork nasıl alınır? Kuvvet çarpı kuvvetin dönme noktasına olan dik uzaklığıdır. Yani kuvvet M A ise dönme noktasına olan dik uzaklığı ne kadardır? Tamamı doksan ise kırk beş santimetre. Peki M G'nin dönme noktasına olan dik uzaklığı ne kadardır? doksan santimetredir o da. O zaman torkları eşitleyelim. Yani M çarpı A çarpı kırk beş eşittir diyorum. M çarpı G'miz de şöyle yazalım. G çarpı doksan. Sadeleştirdiğimiz zaman burada iki kaldı. M'ler sadeleştirdi. O zaman A eşittir ne çıktı? iki G çıktı. Şimdi yerçekimi ivmesinin bana on olduğunu soruda söylemesi gerekiyor ki ben cevaba ne diyeyim? yirmi diyeyim.